Trabzon ve Rize'de Sedat Peker gözaltıları. Türkiye'de suç örgütü liderliği suçundan hakkında yakalama ve arama kararı bulunan Sedat Peker'in talimatıyla Ramazan iaşesi adıyla Trabzon ve Rize'de erzak kolileri dağıtanlar gözaltına alındı. Ramazan kolileri Rize ve Trabzon'da mahalle muhtarları tarafından teslim alındı. Savcılık ise dağıtımda görev alanlara karşı harekete geçti. Rize merkezinde dağıtılan yardım kolileri için aralarında Rize Muhtarlar Federasyonu Başkanı Tuncay Maşalacı ile Rize Merkez Muhtarlar Derneği Başkanı İrfan Kaya'nın da bulunduğu yaklaşık 10 kişi gözaltına alındı. Gözaltına alınanlar savcılığın talimatı sonrası polis ifadelerinin ardından serbest bırakıldı. Alakam yok, video çekmeye gittim. Gözaltına alınanlar arasında yer alan Hüseyin Yılmaz, Sedat Peker'in adına yardım dağıtması konusunda bir yasak olup olmadığını bilmediğini ve ifadesinde kendisine Sedat Peker ile ilişkisinin olup olmadığının sorulduğunu belirterek şunları söyledi. Ben uzunca bir süreden beri Sedat Peker ile alakalı kendime ait YouTube kanalında paylaşım yapıyordum. Bu yardım kolilerinin geleceğini duyunca ben de gittim, yardım kolileri dağıtılırken fotoğraf ve video çekimi yaptım. İfadem sonrası serbest bırakıldım. Yardım kolisi dağıtan bazı kişilerle yardım alan bazı muhtarlar da savcılık talimatıyla alındı. Onlar da ifade verdi, dedi. Polis eskortu koyuyordunuz. Ne oldu? Öte yandan Sedat Peker'in basın danışmanı Emre Olur, gözaltılarla ilgili olarak yaptığı Twitter paylaşımında Sayın Reis Sedat Peker videolara ve ifşaatlara başlamadan önce kendisinin yardım tırlarının önüne gidecekleri yerlere rahat ulaşsınlar diye polis eskortu koyuyordunuz. Şimdi ne oldu da tır şoförlerini, muhtarları, gönüllü yardım edenleri gözaltına alıyorsunuz ifadelerini kullandı. Olur, paylaşımın devamında şerefli halkımızı kuru soğana muhtaç etmişsiniz. Yüz binlerce insana ulaşacak Ramazan iaşelerine ise engel oluyorsunuz. Sayın Reis Sedat Peker'in de söylediği gibi vallahi bu gayretullah'a dokunur, yenileceksiniz dedi.